Geldiniz. Bugün şu şu anda beş yüz seksen yumurta açtık biz. Ve ben şu anda şu sondaki star hediyesini açmayı deneyeceğim. Bunu kimle yapayım? Frank. Frank'le yaptım. Tamam. Giriyoruz maça. Evet, başladık. Şimdi dur. Yanımda Bo var. Bo'yu öldürürüm bence. De, hızlıyız. Şimdi vur. Bayağı vur. Max mutasyonuna hiç karışmam. Aras Baba Pro. Dur. Bir dakika. Şöyle. Allah. Biraz dodge'lamam lazım adamı. Allah. Aha, dodge'ladım. Dodge'ladım adama, kaçtım. Nerede? Dur. Yine dodge'lamam lazım adamı. Bayağı kaktüsün arkasından dodge'luyorum. Bak, iyi oynamam lazım. Tamam, güzel. Şimdi şurada Bo var. Tamam. Güzel. Allah, dur. İkili atıyormuş. Allah. Bir dakika. Şimdi şu çalılı adam var mıdır bilemiyorum. Çalılı adam kırdı. Dur. Allah, bir vurma vurma dur. Bir dakika, canım dolsun. Tamam, takım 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 takım. Takım Brock takım. Takım Brock. Oldu zaten. Rafs mı? Dur. Güzel. Allah, dur. Rafs. Rafs dur. Rafs dur. Güzel, tamam. Şimdi üstüme ultiyi açtı ama şöyle dodge'laya dodge'laya adamın alanı daralsın. Öyle. Şu zehirler falan alanı, alanını daraltsın öyle. Ne ara dört oldu ya. Tamam. Bir daha vursun, ultimi dolduracağım. Evet. Şu anda kaçıyorum ama ben bu adamı zaten öldüremem. Çünkü dokuz yüklü. Allah. Ultim doldu. Rapim çok az. Hadi öldür öldür. Hayır. İşte Frank durakladığı için biraz kötü ama Frankler iyidir. Frank mainlere selam. Bir maç daha. Bu maç var ya mükemmel olacak ha. Net kazanırım ben. Bu maçı ben mükemmel kazanırım ha.
Videodaysa kazanırım. Şu ortadaki yüklere hemen gideceğim ben. Maç başladı an. Şimdi benden başka Frank yok maçta. Koş koş koş. Hızlı hızlı hızlı. Direkt ikiye gideceğim. Yani bir taşla iki kuş vuracağım ama dur, Crow da var, bir dakika. Şu iki tanesini aldım ama yavaşladım. Bir dakika. Kime sallasam bir tane vuruş. Şimdi Brock'a gitmeyeceğim. Brock güçlü. Gitmeyeceğim dedim, vurdu ya. Bir daha. Pes etmek yok. Hadi oyuncu sayısı tamam. İyi. Bu maçı kazanalım. Şu star hediyesini açacağım. Efsanevi çıksın ne olur. Tamam. Şimdi şu yüklere gidiyorum hemen. Allah dur, bir tane daha Frank. Bu Frank'in canı benden fazla. Yük de aldı. Allah dur, gelme gelme Frank gelme. Tamam. Şöyle dodge'lamam lazım. Lan ben duvarları kırıyorum. Onu unutmuşum duvarları kırdığımı. Dur. Ne şu duvar arkasından Allah. Tamam, kaçtım ondan. Bunu aldım. Güzel. Sandy net bu çalıya girdi. Nişan aldım. Şimdi. Allah dur, gelme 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 gelme. Ultini basma basma basma. Allah. Hayır öldüm. Hayır. Frank duraksamasaydı var ya ben kazanmıştım maçı. Ben Max'le yapacağım. Max gel ha. Evet, devam ediyoruz. Hadi ha. Şimdi bakayım, orada da yük var, güzel. Sonsuz mermim olduğu için direkt alacağım o yükleri. Şurada da var, dur bir dakika. İlk buna, bunlara gideyim ya da şunu kırayım sonra giderim. Sonuçta sınırsız mermim var. Tamam. Şimdi şöyle. Allah stu stu stu. Sular bu bence bu şeyle bence mutasyonla çok toksik oldular ha. Ama bence. Takım olayım mı? Oluyorum. Oldum. Allah şarjım az kaldı, bir dakika. Şarjım az kaldı. Şarjım azalmadan bu videoyu bitirelim. Dakika. Aha güzel öldürdüm. Ben. Şimdi o sütü aldı. Allah dur. Bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Müslüman mısınız, ateist misiniz? Yorumlara yazın. Müslümanım, ateistim falan yazın işte. Şimdi birazcık bekleyelim. Dynamike var orada. Dynamike'ı öldürmem lazım. Allah, dur gelme. Şöyle koş koş koş. Koş. Güzel. Şimdi Piper var. Şu çalıda adam var mı? Aa, varmış. Brock, Allah, Brock Brock. Dodge'la dodge'la adamları dodge'la. Tamam, oh be. İyi dodge'ladık ha. Mükemmeldi ama Brock beni öldürüyor. Değil mi? Öldürüyor mu? Yok, dur. Dodge'luyorum. Allah. Şöyle ileri atıldım. Güzel. Şu an ben bayağı iyiyim diyecektim. Öldüm. Ama Star hediyesini aldık mı? Aldık, açıyorum. Süper Ender. Süper Ender'den ne geliyor? Mücevher. Bir dakika, kostüm alabiliyorum. Videoda kostüm alayım mı? Bence alayım diyorum ve videoda aldım. Yes. Yeni kostüm. Güzel. Seç. Yes. Koleksiyon rozeti açıldı. Güzel. Şimdi Leopard Max, Panter'i açmam. Leopard Max ondan daha iyi. Evet. Güzel kostüm.